Kötü iyileşmiş bir yara izi varsa, bu herhangi bir yerde olabilir, yüzde olabilir, vücutta olabilir. Yeteri kadar dokumuz varsa bunun aslında en güzeli revize etmek. Ne yapmak yani kısacası? O bölgeyi çıkartıp yeniden dikmek aslında. Yeniden diktiğimiz zaman o dokuları belki dikme hatası vardır diyebilirim ya da doku o zaman çok iyi iyileşmemiştir ya da o dönem sigara içiyorsunuzdur, doku çok fazla iyi iyileşememiştir. O zaman önlemimizi alarak daha güzel dikerek, öyle söyleyeyim, daha iyi iyileşmesini sağlayabiliriz. Eğer yara iyileşme bozukluğunuz varsa, yani biz bunu tıbbi anlamda hipertrofik scar ya da keloid scar dediğimiz bozukluklar, cilt bozukluklarına sahipseniz, o zaman yaptığımız her işlem, revizyon dahil kötü olacak demektir. O zaman da önlemimizi ya lazer tedavileriyle alıyoruz, fraksiyonel lazerlerle o bölgelere atışlar yaparak o izin daha ince, daha yüzeyden aynı seviyede olacak şekilde yüzeyden kabarıklığını azaltacak teknolojiler kullanmaya başlıyoruz. Bunun haricinde tabii ne kadar radyofrekans kullanırsak, ne kadar lazerleri kullanırsak onların hem kalınlığını azaltabiliyoruz, hem yüksekliğini azaltabiliyoruz, hem de rengini açabiliyoruz. O yüzden bunları belki defalarca birkaç seans yapmak gerekiyor. Bu tedavileri uyguluyoruz. Eğer keloid scar çok yüksekse o zaman steroid enjeksiyonları yapıyoruz. Bunların yüksekliğini azaltmak için. Yani çeşitli tedaviler var. Burada yani aldığınız yara izinin ya da sahip olduğunuz yara izinin kalınlığı, çeşidi, sizin cilt kaliteniz, iyileşme kapasiteniz, bunların hepsini bir araya alarak ona göre çözüm bulmamız gerekiyor.